Aksaray, Gülağaç Kızılkaya köyündeyiz.
Evet. Evet.
Hatice Hanım'ın evindeyiz.
Evet.
Hatice Hanım, ismin, soyadın ve yaşını alalım.
Hatice Hanım'ın ismi.
<laughs> İsmim Hatice Örs.
<laughs> Evet.
Yaşım 55.
Evet. Yani siz burada çok yemeğiyle ünlü bir hanımefendisiniz.
Evet.
Düğünlerde de yemeği sizin pişirdiğiniz söyleniyor.
Evet.
Ama hakikaten akşam bizim yediğimiz sarma çok nefisti.
Evet. Çocuklarımızın çok sevdiği gevrekten yemek yapıyoruz.
Evet.
Hatice Hanım, buranın mütevazi davranma.
Evet.
Geçmişten günümüze gelen yemeklerini çok lezzetli yapan bir hanımefendi.
Evet.
Allah razı olsun. Bu kültür araştırmalarını yaparken bize torunlarının ve evlatlarının çok sevdiği gevrek. Gevrek nedir önce onu anlatalım.
Gevrek yuha ekmekten yapıyoruz.
Hı hı.
Tandırda kızartıyoruz, sacda.
Kızartıyor. Hı hı.
Peki bu yufkaları imece usulü komşularla birlikte mi yapıyorsunuz?
Komşularla yaparız. Keşik geçiririz.
Keşik değil mi? Onun adı.
Evet.
Ha. İlk önce siz, sonra hepsi birlikte.
He, sırayla yaparız. Keşik yaparız.
Eskiden daha çoktu galiba bu yardımlaşma, değil mi?
He, evet.
Şimdi azaldı.
Şimdi de azalmadı canım ya.
Öyle mi? Size devam ediyor.
Yine de yaparız. He, devam ederiz aynı.
Sonra ufalıyoruz, şu hale getiriyoruz.
Oluyor. Ofalıyoruz.
Yufka ekmek, kızartılmış yufka ekmek malzemelerimiz 1-2 kaşık tereyağı, yufkamıza göre ne kadar şey koyduk orada?
Evet.
Göz kararı da su koyduk.
Göz kararı.
Yani yarım bardak, başka yok yani.
Bu kadar.
Evet.
Şimdi yapım aşamasında Hatice Hanım bu güzel lezzeti bize yapıp paylaşacak.
Evet.
Hiçbir şey yok değil mi içinde?
Yok.
Yufkayı yufkayla yiyeceğiz. Bunu dedik yapalım, sizlerle paylaşalım, kültürümüze sahip çıkalım.
Evet. Evet.
Hadi şimdi başlayalım Hatice Hanım.
Başlayalım. Biraz tavaya su koyuyoruz. Kızartıyoruz biraz da. Kaynadıktan sonra gevreği içine atıyoruz. Yağ kızartıyoruz biraz da. Yağı da üzerine gezdiriyoruz piştikten sonra.
İster bunu kaşık kaşık yiyin, isterseniz yufkanın içine sıkın yiyin.
Evet. Evet.
Bu güzel yemeğimiz pişti. Çok teşekkür ederiz.
Hadi bakalım.
Bizimle bu bilgiyi paylaştığınız için Allah razı olsun.
Biz de teşekkür ederiz. Sağ olun. Allah razı olsun sizden de.